Bugün Deliveryman Simulator oynuyoruz. İkinci bölümü bu. Arkadaşlar ben az önce yanlışlıkla videoyu durduracağım diye kapatmışım.
Evet, önceki videodaki gibi ben de.
Evet, çok özür dileriz. Şimdi burada biz en son bir tane, evet, iki tane pet aldık.
Biz gelişmiştik burada.
Şu tabakta değil de bunları geçtik. Artık bir tane kaya kaldırıyoruz.
Ve
Lütfen kusurumuza bakmayın çünkü videoyu yanlışlıkla kapattım durduracağım diye. Yani böyle. Yine buraya geçmiştik zaten.
bak, durduracaksan şuraya bas.
Tamam. Ben biliyorum.
Yani
Ya yanlışlıkla üste bastım ya. Neyse kaya kaldırmayı yaptım. 29 K'mız. Bayağı bir gelişiyoruz ya. Baksana.
biz 100K yapıp geliyoruz.
Evet, biz biraz kasıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, geri döndük. 304K enerji biriktirdik. Şimdi bakalım ne kadar kasımız olacak.
Gelişin, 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 gelişin.
Amatör teslimatçı. Ya ne oluyor? Sayılar niye çoğalıyor, azalıyor? Ne oluyor?
Bilmiyoruz ki.
880, 90, 905, 1, 1, ne?
O zaman nasıl bizim paramız yetiyor?
Bilmiyorum. Ama sadece 970, 80, 909, 1000, 1K istiyor artık. Bir enerjiye 1K istiyor.
Le.
Ha, daha yeni geçmiş buraya herhalde. Lan koluna ne oldu senin? Mutasyona uğramış.
Oha.
Bu çocuk mutasyona uğramış ha.
Sanırım kası gelişiyor.
Ha, Boluk Halil. Boluk Halil. Hı.
Yalnız biz bayağı gelişmişiz ha.
1.20 ve 27 aynen ha. 300K bayağı iyi.
Gittikçe daha çok istiyor ha.
Çünkü 1.39K. Neredeyse 1.5K istiyor bir enerjiye, bir basmaya.
Evet.
Ama bizim 300K'mız var. Daha 150K kaldı. Daha bayağı bir var. Bir sonraki haritaya ama 3K olmuşuz ha.
100
Bir sonraki haritaya gideceğiz büyük ihtimalle.
Aynen.
Ha.
Bununla geçeriz biz.
Geçeriz herhalde.
İnşallah yeter.
Ya diğer haritada toplar var. Orada basket topu var, ben görüyorum. Biz orayı yuvarlakla çizeriz.
Aynen, ben de gördüm.
Küçük bir yer zaten.
Ben de. Hadi ya, hadi yetsin.
Hadi bitsin artık, yeter. 15, 14, 10, 18, 6, 4, 2 bitti. 3.81. İyi, bayağı kastık.
Bunları...
3.5 bundan taşıyabiliyoruz. Koltuk mu?
Lan bu masa.
Milattan önceki. Evet la. Milattan önceki koltuk. 32K mı?
Git. Hemen hemen.
Direkt kasalım. Hiç şey yapma lan.
Bence olur bence.
Bence de olur ya.
Bence olur bence ne ya?
Bence olur bence. Hadi 96, 97 ya 97 oldu.
2K oldu.
Hayır. Hadi. 3 tane kaldı. Tamam, bu sefer geçtik. Bu sefer kesin geçtik.
Aynen ya, bu sefer bence geçtik.
Yani kesin geçtik bu sefer. Net.
15. sezon seviyesi yükseldi diyor.
10 sezon seviyesi ne oluyor ya? Ben anlamadım.
Ah!
O ne?
4K.
He.
Şehir alanının kilidini açmayı başardınız. Heh. O hızlı teslim.
Şey.
La sen onu kaldırabilecek misin la? Neyse biz.
Oha, iki tane taşıyor.
Nasıl la? Hızlı teslimatçı.
173K veriyor iki tanesi.
107 şey. Bu 6.6K mı? Biz geri dönelim.
Aynen, geri dönelim ya.
La biz bunlar ne? Chest'ler ne? Bu ne? Sandık başı ne sandığı ki?
Sandık almışız.
Aa, 2 enerji mi? What?
2x enerji veriyor artık.
Bir şey diyeceğim. Bu burada da vardı bu. Biz niye bunları toplamamışız?
Aa.
Bir süper şanslı. Birinci süper şanslı. Biz bunları niye toplamıyoruz?
Aa, şurada da var.
Evet, biz bunları niye toplamıyoruz ya?
Bilmiyorum ki.
Abi bunlar. Aha, 1 artı 1 bu ne ya? 1 artı 1 artı. Anlamadım ki. Neyse masa taşıyayım.
Belki 1 milyon verir.
Yakında odun taşıyacağız.
Belki 1 milyon verir.
Yok lan, o kadar değil. Abartma. 32K veriyor. Bir şey değişmedi ki. Yoksa bunları açmamız mı lazım? Bu ne? Rebirth'miş la bu. Kaç? 4.19K Strange. Aa, tam da 4.19K'mız var he.
Hı?
Rebirth yapsak mı? Bence yapmayalım ya.
Aynen.
Bir dahaki bölümde Rebirth yaparız.
Oha, tam 70 ha.
He, bir tane ben de onu dedim. 4.19 4.19.
Nasıl denk geldi?
<laughs> Ben bilmiyorum. Azıcık daha gelişelim. 6.6K istiyor en küçük topu ya. Bu nasıl bir şey ya? Çok pahalı. Ay çok güçlü. Bir neydi onun adı? Ne topuydu ya onun adı? Unuttum.
Ne bileyim, bowling topu falan vardı.
Bowling. Evet, bowling topu değil de hani şu neydi ya o sporun adı, hani zenginler oynuyordu. Na unuttum na.
Okey.
Okey mi? La okey topla mı oynanıyor?
Ne bileyim işte, bir anda aklıma geldi.
La neydi ya? Böyle sopayla vuruyordun hani deliğe sokmaya çalışıyordun küçük topu. Unuttum la. Neyse. Bu kaç K?
O bowling mi?
Aa, iki tane taşıyabiliyoruz. İyi. 28K ya, yok bundan taşıyacağız. Helal helal. Hasta mı oldun sen? Hasta mı oldun?
Ne bileyim işte, öksürüyor.
129K hemen gidelim biraz çalışalım da 5K yapalım, şu odunu kaldıralım. Amatör teslimat.
Aynen ya. 5K'da çok iyi olacak.
Bakalım ne kadar veriyor.
Hadi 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 la. Hadi la hadi la hadi la hadi.
Hadi hadi.
Bence yetmeyecek.
2x enerji.
Bence yetecek, yetecek.
2x enerji mi? Yetecek. Yetti. O hatta arttı bile.
Yetti.
Oo, oo, bayağı bir arttı.
6K gelir ya bundan.
Hı?
6K'da gelmez hemen.
Dur bakayım bir. Buna ne kadar gelecek? Ama hızlı teslimatçı olmuş.
Hızlı test.
Günlük kaydı mı? Ne? Bu ne ya? Günlük kaydı ne? 49K mı?
Bu daha iyi veriyor ha.
Ha.
Ben 50K ver demiştim, ben daha yakındım. O yüzden ben kazandım.
Ya ben de tam 49K dedim.
<laughs> Şaka şaka, ben kaç demiştim? Ben 30 demiştim.
100K demiştin.
Oha la. Nasıl demiştim?
O da 200K demiştin.
Yok la.
Ana biz 1 milyon falan mı yapsak la?
Ben demedim onu la. Oldu la, çok fazla olmaz mı? Onu kasmak için 3 günümüzü harcamamız lazım. Yok la, aslında kolay kasılır da. Arkadaşlar bekletmek istemiyorum. Videoyu fazla da durdurmak istemiyorum.
Hadi la.
Hadi la, 6K olsun. Olmaz la, 6K olmaz la.
Aynen ya, olmaz.
Aga be.
Bence de olmaz la.
Olmaz 6K da. Ne?
Ama duymadılar la.
Ne? Şimdi kasalım azıcık da. 6.6K mı istiyordu o?
6.66 diyordu.
Ha, o zaman geri gidelim. 6.68K var bizde. Ha, burası kalabalıklaştı da bizim gitmemiz lazım acilen.
Acaba kaç veriyordur ya? Aynen. Günlük kaydı ne la?
Odun değil mi la bu, bildiğin kütük. Buna niye günlük kaydı demişler ki, anlamadım.
Aynen küçük la.
Ya ben nereye gidiyorum?
He, bunlar kayıyor ya yokuştan, o yüzden kaymış olabilirler.
Günlük kaydı mı? Ya onunla alakası yok da günlük kaydı ne? Ha, herkes geliyor gelmeye başladı.
Harbi.
Ben buradan gitmem lazım. Herkes buraya geliyor. Bunun için bu mutasyona uğramış. Boluk Halil.
Amatör temasçı.
Teslimatçı. Biz de hızlı teslimatçı olmuşuz.
Oo, biz onu geçmişiz. Nasıl bizim kalemiz çıkmadı?
Onun kolu büyük çünkü.
Hı, kendisini.
Avatardan yapmış.
Evet la.
Sen kedi damısın. Avatardan yapmışlar, kolu büyük. Aha.
Kaslı olsun diye.
Şimdi o neydi? Pimpon topu muydu neydi? Ya işte o beyaz toptan kaldıracağız. Baksanıza burada kaç kaybediyor? 11 mi? De biz gidelim. Aha. Keri golf ball. Heh, golf. Tamam şimdi aklıma geldi.
Golf topu.
Golf. Hani böyle sopayla vuruyorlardı ya, tamam.
Aynen golftü.
71 mi? Oo, bayağı veriyor.
Tamam, biz bunda gelişiriz.
Evet. 73K veriyor bir tanesi ya. 71 tane işte, 71. Hıçkırık tuttu la beni. Ha, ne yapıyorsun, gel buraya.
Baba Allah tuttu. Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun lan?
Ne diyorum la ben?
Anlamadım. Gel la buraya.
Neyse hadi geleyim.
216K oldu la, bayağı hızlı gelişiyoruz. Buradaki pet ne kadar istiyordu?
Ana ne kadar istiyor la? Sanırım 200K.
Aynen. 300 mü? 100K mı?
He?
Açalım.
Ana açak la.
Süper teslimatçı mı?
Yılan örümcek mi? O ne la? Yılan örümceği ne?
Oha la. Hadi la bir tane daha aç.
Evet, bu da yeri yılan örümceği çıktı. Bir tane daha açamıyoruz.
Hani açamıyoruz la.
Neyse.
Enerji.
Bakalım petlere 3x. En düşüğü bu köpek. Ay dur la, yanlışları çıkarttım. Dur la, ben niye bunu çıkartıyorum? Bunu da tak. Tamam. Artık yılan örümceklerimiz var. Bak nasıl zıplaya zıplaya gidiyorlar.
Acaba kaç verecekler?
Bilmiyorum. Bir 100K'ya çıkmıştır herhalde.
Sanırım la.
Bakayım. 111K veriyor. İyi.
Oha.
Bayağı iyi veriyor.
Bayağı biz 10 kere vurunca 1 milyon yaparız. Bence 1 milyon yapalım.
Tamam. Arkadaşlarımız sıkılır mı acaba?
Ana 10 kere vurunca zaten gidecek oğlum.
Yani hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Hadi la.
423K oldu la zaten.
6 tane kaldı.
Evet la. Hoplayıver çekirge, zıplayıver.
Hadi la 5K.
Bak kafama takıldı şu şarkı. Adam 3 tane odun taşıyor. Biz de daha bir tane golf topu taşıyoruz. Ama biz diğer haritadayız ondan.
Oo adam.
Golf topu bayağı bir iyi veriyormuş. Golf topu.
Hadi la.
Bak şu siyahlı şey topu çok 11K istiyor ya.
3 kere kaldı.
Ne kadar ağırmış o. Ne bowling topu. Heh.
Oho biz şu anda
Yok lan, bir tane masada bir şey oynuyor. Ya ben oyunları bilmiyorum.
bu basket boku. Lan.
Basketbol topu.
<laughs> Lan yanlışlıkla boku dedim. Topu diyecektim.
14K istiyor.
Basket topunu taşıyacak bile güçlü olabilir şu anda.
Yok lan, 18K istiyor.
Ya hayır.
Bu buzdan. Sen onları taşıyabil.
Taşıyorlar.
Adam taşıyor.
Süper teslimat taşı.
22.5K mı? Oha.
Buz taşı.
Kardeşim sen ne yapıyorsun? Gel elini öpeyim. Bayram bugün. Gel. Aa, burada chest var. Alalım bunu. 5 tane topladık. Yok lan, chest yok. 2x eğitim hızı. He.
Yani daha hızlı.
Daha hızlı böyle şey yapacağız. Hani böyle kas yapacağız.
Aynen.
870K.
İyi oldu.
He.
Bizi geliştiriyor.
Aynen. Adama bak, 3 tane odun taşıyor. Biz daha bir tane golf topu taşıyoruz.
Ana birazdan bizi de göreceksiniz la.
Evet, birazdan biz de aha 1 milyon oldu.
1 milyon yaptık.
1.9 milyon oldu. Evet arkadaşlar, 1.9 milyon oldu.
Bence bu da 1 milyon olur ha.
Evet. Ben biraz kasalım.
Ama arkadaşlar sıkılmasın diye videoyu durduralım mı?
Çünkü bayağı bir uzun sürecek. Evet arkadaşlar, bu bitince biz hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar şu anda 10K olduk.
Evet arkadaşlar. Evet, hadi bakalım şu 11K. Onu da hemen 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 biriktirelim.
Belki 2 tane taşıyabiliyor muyuzdur? Hayır hayır 12K lazım.
Hayır la. Evet, 12K lazım bize. Şu 11K'yı da hemen biriktirelim. Hemen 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 hemen.
Hem baksana ne kadar K oldu.
Evet.
Yeter bence bu. Ben su içip geliyorum.
Evet. Ha?
Su içip geliyorum oğlum.
Ha. Yavaş la, elini buradan ha.
Hadi yaz kazası işte.
Yaz kazası mı? O ne la?
Bu ne la? Buradaki şeyden biz açmış mıydık mı? Ha, açmıştık da unuttum. Şimdi bakalım bunu taşıyalım. Havuz topunu taşı. Maşallah. Benden büyük. Ne kadar verecek? Ne? Vah, bayağı bir verdi. Biz bununla bayağı bir çalışırız ha. Bayağı iyi. Lan Muhammed gelemedi bir. La gel la.
Geldim la.
Baksana. Havuz topunu baksana ne kadar veriyor. Bak şimdi.
Oh.
146K. Bayağı iyi.
Ana biz 2 milyon mu yapak he?
Yok la, o kadar da değil. Bu 14K mı istiyor? Bakalım 14K olacak mıyız? 400
Bence olayız la.
Yok la, olamayız. Şu basketbol topunun yetişelim bir.
Ben olarız diyorum.
Ondan sonra videoyu bitireceğiz.
Ya
Çünkü çok uzun olmasa video yüklenmiyor. Hatta şimdi bile bitirebiliriz. Değil mi?
önce şu basket topunu alalım ondan sonra.
Ama 12 şey oluyor o yüzden. Yani 12K oluyor daha yeni. Daha bayağı bir var. 2K var. O da birikmesi biraz zor.
Hadi ya az kaldı.
Ha, biz bundan 2 tane taşıyabiliyoruz artık. Aa, taşıyamıyormuşuz daha. Bırak şunu.
Ne? Havuz topu ne ya? Bowling topu deseydiniz ya.
Harbiden ha, havuz topu ne la? Havuz topu mu? Nasıl bir havuz topu? Çok ağır gibi gözüküyor. Aha.
Hadi la.
Ne, hızlı teslimatçı daha yeni taşıyamıyor burayı. Yazık.
Yani bir
Bayağı iyiyiz. Bu şu anda haritaya göre. Havuz topu. O ne be? Trobi mi? Ne arttı ki? Anlamadım.
Yani biz şu anda yaşadık.
Evet, trobi ne ki anlamadım.
Tropi ne? Ben de anlamadım.
Bir tropi ne? Ya İngilizcem o kadar iyi değil zaten.
Benim de.
Lan senin İngilizcen zaten, sen kaça gidiyorsun lan?
2.
Ya ben 5'e gidiyorum. 6'ya geçtim. Sen de 3'e geçtin. Lan oğlum ya.
3'e geçtim la.
Sen de 6'ya geçtin lan. 146 1.2 milyon etti. Şimdi bakalım. Gelişelim azıcık. Şu 14K'yı da biriktirelim. Artık yeter yani.
Aynen.
Cidden. Bak zaten nasıl hemen düşüyor. Baksana 900 kaç ediyor.
6K istiyor oğlum.
Evet, 6K istiyor. Diğer harita nasıl bir harita? Hiç gözükmüyor baksana.
Aynen ya.
25K enerji istiyor.
Belki bulutlarla ilgilidir.
Bilmem. Evet, 3. bölümü de bunun gelecek.
Bu arada
3. bölümünde karşıki haritaya geçeceğiz. Yani he?
7K oldu oğlum. 7K oldu.
13K oldu. Hadi lan 14K. Aa, süper taşıyıcı geldi.
Bence olur ya.
Oo, adama bak. Nasıl taşıyor iki taneyi.
2 tane taşıyor oğlum.
2.21 milyon veriyor mu iki tanesi? Oh. Hadi 14K olsun.
Bence yeter. Yeter ya bence.
Aynen, bence de yeter lan.
Baksana.
Yani 13.73, 75, 76, 78, 70.
13.90K. Heh, hadi. Hadi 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 hadi. Yes, oldu. Tamam. Hatta çok arttı bile. Oho, geldi geçiyor. Hadi bit.
1 milyon, 1 milyon bir tane mi arttırıyor?
Bit. Bitti. İki tane arttırdı. Bakalım basketbol taşı. Hı? Basketbol bolu. Basketbol bolu.
Anne o ne?
198K mı? Bayağı iyi veriyor.
Oha, adamda boks var.
Bakayım. Eldiven. Abi gel elini öpeyim. Gel gel. Gel elini.
Süper teslimatçı.
<gasps> O da mı? 3 tane 18K'lık yastık taşıyor. Biz daha bir tane basketbol topu taşıyoruz.
Neyse, burada videoyu bitirelim.
Evet, çünkü video çok uzun oldu. Yüklenmesi çok uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. 3. bölümünün gelmesini istiyorsanız bir 3 like atın.
Yok la. 5 like atın dedin ya bir önceki videoda.
3 like. Aa, ama gelmedi. Tüh, olsun. 5 like, bu videoya 5 like gelirse bugün zaten canlı yayınımız var. Yani
Yani bu oyunu oynayacağız yani.
Evet, bu oyunu oynamayız çünkü burada serimiz var.
Oyun. Aynen ya, serimiz var.
Evet, başka oyun, farklı farklı oyunlar oynayacağız canlı yayında. Ondan sonra işte farklı farklı oyunlar oynayacağız. Eğleneceğiz. Yani yarım saat bir saat sürecek. En fazla bir saat.
Ve lütfen hiçbir abone alamadık.
Çünkü
Ama sizler için biz her gün video atacağız.
evet. Evet, lütfen lütfen abone olun. Gelişmeye çalışıyoruz. Sizin sayenizde gelişeceğiz. Lütfen arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bye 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 bye.
Bye.
Bye.